Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ah, aleyküm selam arkadaşım.
Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın İbo?
Elhamdülillah. Sen nasılsın?
Elhamdülillah ben de iyiyim. Şimdi ben masayı hazırlıyorum. Evet. Arkadaşlar sizinle beraber bugün bayram alışverişi, bayram abur cuburlarını paylaşacağım inşallah.
İnşallah.
Şimdi İbo'yla dışarıdan geldik. Kameramı güzelce ayarladım. Neler aldık onları sizinle paylaşayım.
Paylaş.
Bu alışverişlerde Kaufland, Türk Marketi ve Lidl'in. Aldi'de var. Evet. İlk olarak abur cuburlardan başlamak istiyorum. Hiçbiri reklam değildir. Şöyle yumuşak şekerlerden aldık Ülker'in. Şöyle göstereyim. Şundan aldık.
Hı.
Kaç kilo bu?
Fıstık.
Bunu Lidl'den, evet, 1 kilo açılmış fıstık tuzlu.
Fıstık.
Türkiye'de Amigo diyorlar buna. Böyle kiloluk gelmiş ama XXL. Ne kadardı bu ya?
Pek ben bilmiyorum.
Bilmiyorum, 3.99'a mı ne aldım? Fiyat yok.
Reklamını hatırlıyor musun bunu? Oh amigo.
Amigo fıstık.
Aynen.
<laughs> Bilmiyorum.
Can aynen ben hatırlıyorum.
İbo sen o bibere niye <laughs> sarıldın? Turşu, turşu mu? Ne o? Turşu değil.
Közlenmiş biber.
Köz biber, evet.
Hı. Ne bileyim kavanozu hoşuma gitti.
<laughs> Sen de benim gibi kavanozları seviyorsun. Arkadaşlar karışık gidiyorum ne aldıysam. Şöyle poşetleri çıkartmadım da size de gürültü oluyor.
Olsun, gürültü güzeldir.
Şöyle 2 paket tuzlu çekirdek aldım. 2 pakette tuzsuz çekirdek aldım. Arkadaşlar telefon gelince kapattık. Evet, çekirdekleri söyledim. 2 paket tuzlu, 2 paket tuzsuz. Bunları önceden ben 1 euroya alıyordum. Onlar da 1.29 olmuş.
Her şeye zam.
Evet, şöyle bir paket. Çocukluğumun püsküviti, çocukluğumun tadı bunlar. High Life aldık. Bir pakette cheesy.
Şunu ben Türk marketinden aldım. Denemek için almıştım. Yeni yılda almıştım sanırsam. Hatta videomda bahsetmiştim. Ama cidden çok güzel arkadaşlar. Denemeyeniniz varsa tavsiye ederim. Kestane. Çok güzel. İçeriği az, içinde çok az var ama yetiyor. Doyuruyor bir kişiyi yani doyuruyor. Zaten benden başka kimse de yemiyor. Ben yiyorum. 2 paket aldım. Şöyle kabak çekirdeği aldım.
Ben seviyorum.
Evet. Şöyle leblebi şekeri aldım. 2 paket. Esasında bayramda kimse gelmeyecek. Ki keza her yerde öyle. Türkiye'de, burada her yerde ama yine de evimin bereketini kaçırmak istemedim. Yine bu bayram tadını çocuklarıma, aileme tattırmak için yine normal bayrammış gibi her şeyimi düzenli bir şekilde yapacağım. İnşallah Rabbim izin verirse. Şöyle çikolata aldım minik minik. Şöyle hanım eller aldım. Fiyatları üzerinde zaten. Bis krem üçlü. Bunlar arkadaşlar aldım ama hani bir kere de yenilmiyor. Çocuklar öyle gelip gittikçe istiyorlar. Evimde de oldu mu iyi oluyor. Çıkarıp veriyorum ya da kendileri alıyorlar. Şunlardan aldım. Rulo kat, rulo bisküvi. Şöyle 2 paket Halley aldım. Bunlar önceden bakkallarda tek bu şimdi toplu bir şekilde satılıyor. Biliyor musun Türkiye'de onları?
Tek tek satılıyordu.
Hı. Yine var, tek tek var. 5 tanesi 1,29, böyle 10 tanesi 2 euroya alınıyor. Toplu daha uygun oluyor. Şöyle kremalı bisküvi aldım. Kaymaklı bisküvi. Pardon, kamerayı salladım. Bir de şöyle ne deniyordu bunlara ya? Türkiye'de kruvasan deniliyor.
Koson.
Türkiye'de kruvasan deniliyor.
Hmm.
Çikolatalı.
Siz onu karabasan diyorlar.
<laughs> 3 paket aldım. Şöyle. 3 paket bu. Böyle sırayla gidiyorum. Ivır zıvır bitti. Evet. Ha, bir de Nutella'mız var.
Cidden mi?
Tabii ki olmazsa olmuyor. Şöyle kulak çubuğu. Ben kulak çöpü söylüyorum ama <laughs> İbo benimle dalga geçiyor. Bilmiyorum artık siz ne söylüyorsunuz, değil mi İbo? Ben kulak çöpü dediğim zaman hemen kulağını gösteriyor. Al sana bir parça. <laughs> Kulak çöpü diye.
Tamam, doğrusu neyse o.
Aynen. Şöyle iki tane içtiğimiz kahvelerden aldık. Nescafe 200 gram bunlar. Şurada domates aldık arkadaşlar.
Domates.
Kaç kilo geldi bilmiyorum. Ha, üzerinde.
Üzerinde yazıyor.
Evet. Ama güzel domates. 1 kilo 824 gram gelmiş. 2,72.
Bundan aldık.
Evet. İbo'nun <laughs> bırakamadığı şey neydi?
Közlenmiş.
Közlenmiş paprika. Türkçesi neydi ya?
Sivri
Ha, ne diyordum ben? Kapya biber, kapya.
kapya.
Bir de şöyle <clears throat> turşu biber aldım. Bunu Lidl'den aldım. Bakalım deneyeceğim arkadaşlar nasıl bir şey. İnşallah güzel çıkar. Böyle renkli renkliydi içi. Tabii ki bir tane.
Saç şampuanı.
Hayır, çamaşır suyu bu.
Hayır, saç şampuanı.
Şöyle.
Şampuan.
Sen herhalde saçını onunla yıkadın ki.
Bak, 3 kere yıkadım. Bak saçlarım gene gürleşmeye başladı.
Ha. Evet. <laughs> Doğru dedin. Şöyle şlakzaneler vardı. Ne Türkçesi? Krema. Bunlar da XXL paketti. Böyle aldım. Dolapta bulunsun. Pardon, kolum gözüktü. Yani kameranın önüne geldi.
Ya olabilir öyle ufak kazalar. Niye şey yapıyorsun?
Ama görüntüyü kapatıyor bu.
Tamam da isteyerek mi yaptın?
Yok. Bu da bulaşık makinesi tuzu. O yoktu. Şöyle 4 adet, yok 3, ben 4 almıştım bunu. 3 tane yoğurt aldık. Nihayet en sonunda dolma biberini buldum arkadaşlar. Şöyle çok güzel. Önceden dediğim gibi dolma biberleri bu renkteydi. Koyu yeşildi. Şimdi bunlar güzel. Açık yeşil. Bunlardan güzel dolma yapacağım. İnşallah Allah'ım kısmet ederse. Şöyle 2 tane salatalık aldık.
Acı mı la bu biberler?
Bilmiyorum ki, denememiz lazım. Şimdi ağzım da kapalı. Şöyle arkadaşlar bunu da aldım.
Aa,
Hazır kadayıf bilmiyorum, ilk defa alıyorum. İlk defa. Bakalım nasıl olacak. İçinde fındığı, bu cevizi falan da var. Bir tek şekerli su dökülecek sanırsam ama ben bunu farklı değerlendireceğim. Bakayım yapabilirsem eğer. Sizinle illaki paylaşırım ya da hiç yapmam, bilemiyorum. Bir de şöyle
bunu gösterdim mi?
baklavalık yufka da aldım. Bu ikisinden bir tatlı yapacağım İnşallah, bakalım. Şöyle
Salatalık aldık.
yok.
Biber.
Muz aldık. Şöyle çubuklu sulardan aldık çocuklara, portakallı.
Biz ona eskiden okul suyu diyorduk burada. Acaba şimdi ne diyorlar?
<laughs> Çubuklu su. Bilmem.
Biz çocukken okul suyu derdik. Okula koyardı annemiz yanımıza.
Evet.
Rahmetli. Ondan sonra okul suyu.
Allah rahmet eylesin. Bir de şöyle peynir aldım. Bakalım bir de bunu deneyeceğiz. Nasıl olacak tadı hiç bilmiyorum. Şöyle iki file neydi? Kırmızı soğan. Bir de
Beyaz soğan.
normal yemeklik soğan. Şöyle havuç aldık. Tabii, ay pardon. Tabii ki sucuk. Bir bunu alıyorum Ege Türk. Bir de Efe Paşa alıyorum.
İkisi de Türk'ün aldı.
Evet, bir de böyle bizimkiler tereyağı yemediği için tereyağı aldım. Çakması yani.
Ya bizimkiler deme, ben yiyorum.
Sen yiyorsun da işte çocuklara koktuğu için ağır bir kokusu var.
Ben tereyağı, zeytinyağısı, of.
Hı hı.
Mis gibi.
3, içinde 3 tane var. 1,49. Evet arkadaşlar, karışık oldu. Bayram abur cuburu diyelim. Bir de böyle yemeklik bir şeyler de aldım.
Hı.
Tabii ki eksiklerimiz bitmiyor. Yani şimdi gitsem yine bir şey çıkar illaki.
Vallahi ben diyecektim. Şimdi girsek bir mağazaya gene bir şeyler alırsın.
Yani mesela yumurta yok burada.
Cidden mi kız?
Ya evde var ama alışverişte yumurta yok, ekmek yok, süt yok.
Ha.
Tabii ki sütü dün aldırdım kartonla. Süt, yağ, su, <laughs> aynen un.
Komşulardan isteriz.
Dün çocuklar onları toptan aldı. Rabbim bereket versin. Kurban olduğum Allah.
Hepimizin evine.
Alamayanlara da nasip etsin İnşallah. Evet arkadaşlar, alışverişim bu kadardı. Şimdi ben bunları toparlayayım. Hepsini yeri yerine koyayım. Arkadaşlar elimde bulunan bir tane videom var. Ben onu unutmuşum paylaşmaya. İnşallah bu videomun, alışverişimin arkasına o video gelecek. Güzel bir pilav tarifim var orada. İnşallah denersiniz.
Eğer ki beğenirseniz de bir beğeninizi alırım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın şimdiden. Şimdiden sizlere iyi seyirler. Şimdi yemek ve iftar videoma geçelim. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Pişip de gelsin. Ben de burada yemeklerimi hazırladım. Esasında yemek göstermeyecektim ama sade pide olsun dedim. Ramazan'da ilk kuru fasulyemiz. Böyle bir kuru fasulye yaptım. Şimdi pilav yapacağım. Bir de şuraya fırın yanarken patlıcan salatası yaptım. Patlıcanlarım vardı. Bol sarımsak, kırmızı soğan, biber, sarımsak, soğan, böyle şeyler. Bir de acı biber doğradım içine. Şurada bir tane gözüküyor. Şöyle acılı olsun istedim. Şimdi hemen ben pilavımı yapayım. Ekmeğim de pişsin bakalım nasıl olacak. Sonra görüşürüz yine. 3 arkadaşlar, görüyor musunuz? Ufak ufak kabarmaya başladı.
Evet. Pişsin bakalım. Ben de şimdi hemen pilavımı yapacağım. Çok önceden videolarımda paylaşmıştım. Tekrar paylaşmak istiyorum. Yeni gelen arkadaşlarımız var. Arkadaşlar, bulguru benim çocuklar fazla sevmiyor. Bulgur pilavını seviyorlar ama içine hani domates, biber vesaire istemiyorlar. Ben de yemiyorlar diye fazla pişiremiyorum. Yalan değil. Ama bulguru da yedirmek istiyorum onlara. Ben de böyle bir şey denedim ve çok güzel sonuç aldım. Sizinle de paylaşayım. Bir ara yine paylaşmıştım YouTube sayfamda ve güzel yorumlar gelmişti. Hani bu fikrimi çok beğendiler. Beğendiniz, öyle söyleyeyim. Yoruluyorum konuşurken. Böyle pilav yapacağım zaman birazcık kalın pilavlık bulgur, birazcık pirincimi, yani böyle ikisini az az ayarlıyorum. Siz artık miktarını ayarlayın. Yani demek istedim, ikisini karıştırıyorum. Birazcık da şehriye koydum şuraya. Bunlardan şimdi güzelce pilav yapacağım ve böyle yaptığım zaman çocuklar hani içinde hiç fark etmiyor ve güzelce tüketiyorlar. Onu demek istedim. Belki denemek istersiniz. Sizler de deneyin. Hiçbir farkı yok. Normal pilav gibi. Sadece pirincin miktarını azaltıyorsunuz ve pirinçli pilavlık bulgur <laughs> koyuyorsunuz içine. Neyse ben kapatayım. Çok şaşırttım. Bir de nefes nefese kaldım. O yüzden kelimeleri toparlayamıyorum. Pilavım pişti. Bizler sofrayı da hazırladık. Şöyle ben nasıl olduğunu göstermek için. Böyle arkadaşlar, bulgur, şehriye, pirinç. Bu böyle oluyor. Sizlere de fikir olsun. Evet, bizler iftarımızı açıyoruz arkadaşlar. Ezan okundu diyecektim ya. <laughs> Pidem de pişti. Şöyle arka tarafı da böyle oldu. Yalnız çok sıcak.
Kırma. Sıcak diyorsun ya.
Bıçakla bir şey olmaz. Bıçakla kesildi mi kötü olur.
Hı.
Bıçakla kesmeyeceğim, bıçakla. Nasıl yapayım? Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, pidem böyle oldu arkadaşlar. Diğer pideyi gösteremiyorum, onu komşuma gönderdim.
Allah kabul etsin.
Şurası da amin. Bakın burası da güzelce balon olmuş.
İnşallah tarifimi yaparsınız arkadaşlar. Böyle. İnşallah beğenerek, severek izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer ki öyleyse videoma bir beğeni atmayı, bir de iki tane beğeni olmuyor, bir tane beğeni oluyor bu.
Zaten iki tane. Hı.
Bir beğeni oluyor, yorum istedikleri kadar yazabiliyorlar.
Tamam.
Böyle arkadaşlar, inşallah bir başka videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.